Herkese merhabalar, hayırlı günler. Nasılsınız?
Anne benim
Umarım iyisinizdir. Yeni vlogdan herkese hayırlı günler diliyorum. Dur oğlum, dur dur dur.
bakın elime ne oldu?
Biz de hastanenin, yani kadın doğumun önündeyiz.
Elime ne olduğunu söyleyeyim mi?
Çünkü Muhammed için hani demiştim ya doktora götüreceğim diye.
Elime ne olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Serra maşayı, benim maşam var. Onu böyle sıcak tuttu. Elleri tabii ki sızladı, yandı. Şimdi hem evet sızısını almak için krem sürdüler.
Bir de krem sürdüler, geçti.
Muhammed Taha'yı biliyorsunuz getirdim.
Kalbini ağladı bayağı ben duydum.
Kalbi hala geçmemiş. 2 tane delik vardı zaten.
Ama anne ikisi biraz küçülmüş.
Çok azıcık yani. Bu geçecek gibi de durmuyor dedi bana. Önemli olan bizim için dedi kalp kapakçıkları dedi. Yani kalp kapakçıklarına sıkıntı olmazsa, hani kalp kapakçıklarına sıkıntı olursa ilaç vereceğim dedi.
Muhammed.
Bakalım hayırlısı artık. 6 ay sonra bir daha geçeceğim oraya. Yani 6 ay sonra bir daha kontrole götüreceğim onu. Evet, dolmuş bekliyordum. Hastane çıkışında şimdi kuzenim Sevilcan'a geldim. Çocuklar gelmek istedi. Gelmiş bulundum. Hem çocuklar da vakit geçirsin dedim. Böyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Kuzen de çay yapıyor bize şu an. Çay içelim dedi. Ne oldu kızım? Çocuklar da dondurma yiyor. Aynen çekiyorum. Ne yapayım? Serra da diyor ki çekim yapmaya başladın diye. Aynen dedim. Kuzen çok güzel bir... Oo, bak mum da koymuş. Meyve tabağı yapmış gerçekten. Sunumu çok hoş, çok güzel. Aslında bu bende de vardı. Kırıldı, patladı. Elimde kaldı. Aslında yeniydi. Kullanamadan gitti. Daha da almadım. Büyük şimdi evde de koymaya yerim olmuyor benim. Tereğim de küçücük. Şu yağmuru göstermek istiyorum size. Göstermeden olmaz. Şimdi buraya geldim ama eve nasıl gideceğimi düşünüyorum kara kara. Bakar mısınız ya? O kadar yağıyor ki bakın şöyle daha iyi anlayabilirsiniz. Çok yağıyor yani sabahtan beri durmayan bir yağmur. Allah bereket yağdırıyor bereketle. Bakar mısınız? Şöyle yapınca daha iyi anlaşılıyor. Aslında bu iş, bahçe işlerine, ekinlere, dikinlere yarıyor. Çünkü onlar da güneşli havalarda yandığı için su istiyorlar bahçe ürünleri. Bak ne güzel Allah tarafından suyla iyi oluyor.
Dişlerim çok güzel.
Ne oluyor Serra? Bak üstünüze bir şey damlatmayın. Heh. Evet. Dikkat edin ama bak boğazınıza kaçar oyunla beraber onu yiyin direkt. Tamam, oynamadan. Boğazınıza kaçabilir. Tamam.
Ha boğazı değil.
Ne?
Boğazı değil.
Nereye?
Başka bir yere.
Nereye kaçabilir? Serra ya. Kardeş nerede?
Ben orada görmüyorum.
Görmedim.
Anne biz doyamıyoruz.
Ama üstüne damlar. Dur, annesi ama çekim yapacaktır kızım. Az bir yapsın ondan sonra. Tabağı bozmayalım. Tamam mı? Sonra veririz size.
Anne sos.
Üstüne damlatma Serra. Hayır. Ha. Hatta onları atın bakayım çöpe. Serra papağan gördü.
Köpek nerede?
Evet. Papağan var.
Papağan.
Pet shop.
Hani şimdi onların oyuncakları var.
Evet, hepsi var.
Hepsi var. Bir gün kedi alırız burada.
Kaplumbağayı sorsana, küçük kaplumbağayı.
Nerede abi?
Vardır. Şu kuşlara bakar mısınız? Bayıldım ya. Çok şirinler. Bakın.
Anne kaplumbağa göstermek.
Olsun kızım, onlar bilir zaten. Küçük kaplumbağa sorduk da.
Küçük ama küçük.
Çok tatlılar ya.
Anne bunlar papağan için. Bu papağan için.
Evet.
Bu papağan için. Büyük olanlar papağan için.
Bizi dinliyor. Serra, Serra. Hemen adını ezberler biliyor musun? Serra, Serra. Hep bizde kalsa
Ana ismi.
Çekirdek mi yemiş hep bu?
Anne onlar çekirdekli şunları yiyor.
Spordan çıktık ama çok yoruldum.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi yemeğe.
Spor yap yap yemek. Serra tabii acıktı ama ben de acıktım. Böyle bir midem bulandı.
O çorba yiyecek, ben hamburger yiyeceğim.
Görüyor musunuz?
Bir de kola içeceğim.
Hayır, kola yok, zararlı.
O zaman fanta.
<laughs> Annemlere geldim yine. Spordan geldim biliyorsunuz. Şimdi şey yapacağımız.
Tost yapacağız.
Ne tostu kızım? Gelirken köfte aldım da. Şimdiki buzlukta olduğu için şöyle hemen patates soyayım şurada.
Babam da dedi ki gelirken dedi köfte al dedi. Şimdi o şey olana kadar, çözülene kadar. Tamam. Yeter kızım o kadar. Ben de patates çıkardım da az patates soyayım dedim.
Otur abi otur.
Annem diyor ki istemiyordu ama diyor orada uyudu baban diyor.
Ya uyudu bayağı rahat. Buralar rahat mı?
Rahatlıkta uyudu diyor. Rahattır. Minderli ya.
Bu rahat öte gibi değil. Yastığını şu bayağı.
Öbürü nerede?
Verdi, ele
Verdim, ele verdim. Her
Ayaklarını uzat Serracığım.
Ele ver. Ha, ele ver.
Yere.
Ele ver.
O da sarılıyor. Heh, öyle o.
Ha, öyle bak. Bak.
Masanın en altı.
Cek, cek.
Bakma ama. O ya da masaya odası.
Hayır kızım, ayıp.
Öyle, öyle.
İndir.
Gel bak gel bakayım. Bak gel.
Bak çok Gördün mü?
Hayır hayır, o da yapar. Öyle değil diyeceksin.
Bu da yaptım. Öyle yapmayacağım. Öyle yapmayacağım.
Hı hı.
Ha, öyle. Bak.
Hani burası da masa olsaydı.
Az ver. Serra ne yapıyorsa o da yapıyor.
Ha.
Oturuyoruz değil mi? Hı hı.
Rahat ol.
Serra nerede?
Orada.
Orada.
Orada gidiyor.
Şey nerede?
Dede nerede? Ali dede nerede?
Ali dede nerede? Orada.
<laughs> Anneanne nerede?
Orada.
Anne nerede?
Orada.
Anne.
Ana.
Anne nerede?
Evet.
Ana nerede?
O anneanne.
Anne ya.
Evet.
Dayı nerede? Murat dayı.
Orada.
<laughs>
Ben neredeyim?
Yok. Hep gazete aldım Murat.
Bu kadar mıydı? Giresun Ne kadardı?
Evet, evet. O kadar da.
Sağda yok muydu Giresun gazetesi?
Yok. Kim o, dayı mı? Dayı Gül dayı.
Var mıydı yine?
Yok. Hiç yok. Hepsini topladım Murat.
Giresun gazetesi o kadar. Sağda yok.
Tamam.
Bak.
Şimdi ses yapma.
Sağ var mıydı Giresun gazetesi?
Şimdi ses yapma, ben sana patates soyacağım.
Var mıydı söyle.
Yok.
Yok.
He?
Yok.
Hepsi o kadar mı?
Aynen.
Başka yoktu Giresun.
Patatesi soydum, attım fırına diyorum, ocağa attım. Şimdi kızarıyor. Ben de şey, telefonumun ön ayarına bakıyorum da gerçekten puslu görüyor. Yani kendimi şu an puslu görüyorum. Neyse artık. Serra.
Kafamı göster.
Serra bugünden beri ağlıyor. Bakar mısınız? Kardeşi neden ağlıyor?
İşte.
Ağlamasın.
Anne.
Annemin
Üstüme geldi.
aldığını çok beğenmişsiniz. Çok güzel yorumlar vardı. Tabii ki bunun arasında istemediğim, beğenmediğim yorumlar da vardı.
Anne
Tabii ben birçok efendim oğlum. Serra verir misin?
Bitti bile.
Onu ye. Evet, ben birçok yorumu kaldırdım. Çünkü uygun değildi yani bu yorumlar. Sadece ben sizden şey olarak yorum beklemiştim. Hani beğendiniz mi? Nasıl? Hani nasıl söyleyeyim?
Yorumunuzu merak ettim. Hani beğendiniz mi, nasıl diye bilmiyorum işte. Ama siz tabii ki olayları biraz başka yere çekmek isteyenler de oldu. Ama bu annemin kendi isteğiydi. Kendi aldı, kendi beğendi. Yani tabii ki insanlar istediği şeyi alabilir, beğendiği şeyi alabilir. Maddiyata bakıyor tabii ki bu işler. Nasıl söyleyeyim? Birisi de şey yazmış, siz devlete mi dayadınız sırtınızı diye. Öyle bir şey tabii ki yok. Tabii ki bu birikimle olan şeyler, birikimle yapılan şeyler. Zaten bunu aldı ama tabii onu söyleyeceğim şimdi.
Veresiye aldım ya. Param verdi. Taksit taksit ödendi ya.
Bunu aldı ama taksit taksit, hani direkt peşin para vermedi.
Tabii.
Annem de burada. Bu konuya açıklık getirmek istedim. Annemin kendi isteğiydi. Zaten bana da sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum alacağını. Tabii ki bu taksitle alındı. Tekrar söylüyorum.
Tabii.
Yani söyleyeceğim aslında bu. Bazı yani çarpıtılıyor. Ne bileyim, ben sadece işte dediğim gibi yorum yapın hani dedim, nasıl beğendiniz mi diye dedim. Tabii ki bu konu başka yerlere kadar gidecekti. Ben dediğim gibi az önce bazı yorumları kaldırdım. Yanlış anlaşılmaya gerek yok. Yanlış anlaşılmasın.
Ben hep eşyaları veresiye alayım.
Çünkü aynen taksitle alınıyor sonuçta bunlar.
Hep taksit taksit aydan aya, aydan aya. Ben vermeseler ben zaten alamadım. Peşin istediler.
Tabii.
Nerede öyle? Hep taksit taksit ben ne aldısa.
Hı hı. Aynen.
Ama benim tabii bir sürü de borcum var. 30'u geçti. 30'u geçti.
Yani o da aylık mesela 3 lira, 2 lira, neyse artık 4 lira öyle öyle ödüyor.
Sağ olsunlar.
Hani bu direkt sadece babam peşin paraya aldı.
Sen
Babam da taksitle uğraşmamak için.
getirip veriyorsun diye bana şey yapmıyor.
Evet. Aynen.
Anne biz lütfen daha video çekmeyelim.
Bir
Eskiden annem yapamadığını tabii ki küçük evde ne alıyordun, ne yapabiliyordun. Tabii o zamanlar maddiyat da bu kadar aslında yoktu ama şöyle söyleyeyim. Yani orada heves ediyordu, yine alıyordu ama hani nasıl söyleyeyim, burada büyük hani aldığı görünüyor. Orada hiçbir şey görünmüyordu ki. Eskiydi eşyalar ama şimdi ne yapıyor? Hem kendi evi.
Bak bana mı dede?
Bu arada hani evim kendinin mi onların mı diye sormuşsunuz.
Dede yiyor.
Evet, annemlerin babamın kendi evi.
Yürü
Bunu alalı da 2,5-3 sene oldu. Hatta kaç sene oldu? 3 sene mi oldu bu eve geçeli? 3 sene oldu.
Ne?
Dediğim gibi eski evde yapamadıklarını burada yapıyorlar.
Çok
Bu arada sormuşlar hani annenin kendi evi mi? Evet, kendi evleri. Alalı 3 seneyi geçiyor galiba. O yüzden zaten alıyor. Şöyle bir şey aslında düşünüyorum bir de. Zaten annem kira vermiş olsa belki bu kadar alamayacaktı. Kira vermemenin avantajı bu. Yani kira vermiyor çünkü. Bir kira versen 15 lira.
Atıyorum.
Ya ben az kalsa neler çektiğimi biliyor musun?
Kira vermiş olsan sıkıntı olurdu.
Anlattım işte.
Evet.
Anlattım.
Hani bu kadar alamazsın yani.
El bana ne dedi?
Şimdi
Sen yarı canda dedi. Yarısı bile elin bokunu bakıyorsun dedi.
evet.
Git kiraya gitti dedi. O Kerim Hoca bile dedi.
Evet.
Dedim kendi evime dedim. Sileyim, sipireyim dedim.
Hatta bir ara o zamanlar gidecektik.
Bak.
Ev yoktu.
Evet.
Çok eskiden taşınacaktık kiralık eve. Annem dedi ki benim kendi evim varken dedi ne gerek var dedi.
Ben niye kira vereyim diye zoruma da gitti.
Aynen zoruna da gitti.
Bakayım bakayım dedim. Boş ver dedim. Sonra
Hatta evi bile temizledik bir gün.
bir odasında bir de balkonu, iki balkonu da.
Ay evet. Temizledik camını, pisliklerini. Temiz, evet.
Kömürüdü, pislikti o.
Çok da büyüktü.
En sonunda düşündüm düşündüm annem de saydı. Bir de bakın dedim ki ufak ufak dedim.
Ya.
Pisliği temizleyeyim dedim.
Yani gerek abi kapatınca yapalım.
Sus.
Kapatalım.
Pisliği temizleyeyim dedim.
Tamam.
Yeter giderdim ya dedim.
Patates oldu şimdi.
Ev alana kadar ben yine sabredeyim dedim.
Aynen.
Yok.
Şunu ye biraz.
Herkes bana saydı ya.
Evet.
Oralarda pislik bakıyorsun dedi. Yarı candasın. Ulan açmaya adam geldi dedi ki senin köyün yok mu dedi.
Kerim.
O zaman da köyde yoktu. O ev yoktu he. Öyle eski ev vardı.
Kerim.
Senin kapağın gönderi diyordu o pis suyu diyordu.
Kerim.
Sahip çıkma parayı sahip verdi. Geçsene diyordu. Nereye geçsene geçiyorsun. Evime giriyor diyordum. Yine evime giriyor diyordum. İki odayı temizliyordum yine. Temiz olsun diye. Neler çektim ben. Çok şükür.
Ya o yüzden hani alıyor, ediyor.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Hani tabii çoğu
Anne.
Bir de buna ben havas ediyordum balgımda.
şey çok heves ediyordu.
Anne az ayıp bir şey diyeceğim, ayıp.
Ben havas ediyordum balgımda. Böyle öteki de örmeli şey dedim. Çok şükür.
Ölmeliye heves ediyordu.
Allah'tan sağlık sıhhat isteyeyim. Huzur mutluluk. Allah hepimiz.
Ben de.
Allah olmayana da versin. Tabii ki elimizden geldiğince
Amin. Amin. Amin.
Bana.
insanlara yardım etmeye çalışıyor annem de babam da olsun.
Amin. Yo ben açıktır benim elim.
Ya elleri açıklar yani. Hani sadece annem işte alıyor ediyor da kimseye yardım etmiyor diye düşünmesin kimse.
Yok yok fakirlere vereyim ben.
Yani tabii ki de veriyor.
Vereyim vereyim.
Anne acıktım.
Tamam.
Hayırlar kabul olsun, hayırlar kabul olsun.
Hemen yapalım sana.
Ben veriyorum ben.
Evet annem hani veriyor, yardım ediyor.
Hayırlar kabul olsun. Gel.
Babam da aynı şekilde. Evet bu vlogun da sonuna geldik. Açıklamamızı yaptık.
Vereceğim mi?
Bu açıklama samimi bir açıklama, gerçek bir açıklama.
Anne. Anne yap bitirdikten sonra vereceğim mi?
Evet.
Oraya çık. Güzelsin.
İnan ama şu an var ya sinirlendim gerçekten.
Ha. <laughs>
Ne?
Bizim kıza sinirleniyorum.
Kız durmadan ağlıyor, bağırıp çığırıyor ya anam anam.
Ağzı susmuyor. Bir dakika, bir dakika susmuyor ya.
Değil mi?
Evet, evet, bir
Aha.
Hayır.
vlogun daha sonuna geldik.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Açıklamamızı yaptık annemle.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Annemin yanında yapmak istedim aslında bu açıklamayı da size.
Teşekkür ederim.
Çünkü belki bana inanmayacaktınız. Ama annem kendi ağzıyla söyledi her şeyi. Kanalımıza gelenler var. Onlar için de yani bu ayrı bir bilgi olsun. Çünkü bizi tanımıyorlar. Belki tanıyorlar, bilmiyorum.
Hani bilgilendirme amaçlı olsun burada açıklamamız. Biz buradan böyle söyledik. Annem açıklamasını yaptı.
Ya ben doğruyu konuşayım. Ben hiç yanlış konuşmam.
Aynen.
Benim duruşum da belli öyle değil.
Aynen.
Sen çok ağır başlısın.
Yani
Gerçekten sen köyde değiller.
evet.
Burada değil, apartmanda değil. Seni çok sevdik değiller.
Aynen.
Ta önceden çektik, tanısaydık değiller. Ama apartmanda bile.
Daha da fazla hani video belki kısa olacak ama olsun.
Seni çok sevdik. Evet.
Şimdi yemek yapmaya geçeceğim.
Evet, evet.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Unutmayın.
Ben söyleyeceğim gerisini.
Tamam.
Abone olmanızı, like atmayı ve ikili basmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.